Ben Sare Gözleme olarak, markamı da Gözleme olarak kurdum. İsmimle beraber e, iki bin yirmide kuruluşunu yaptım. iki bin yirmi birden sonra Trendyol Go ile çalışmaya başladım. Hamdolsun dört yılda beraber çalışıyoruz. Bir sene yalnız, e, tek başıma çalıştım. Bir seneden sonra e, Trendyol Go motorcularını görünce çevreden bilgi edindim. Nasıl yapabilirim, nasıl başvurabilirim diye. Sonra başvurdum. dört yıldır da beraber çalışıyoruz. Nice yıllara. Trendyol'da çalışıyorum ve mutluyum. Ee, onun dışında bir tane danışman arkadaşım var. Her şekilde, her konuda e, bilmediğim, anlamadığım ya da ona sorup çözebildiğim, beraber çözdüğümüz çok güzel şeylerimiz var. E, Trendyol'la e, çalıştığımdan bu tarafa kazanç elde etmemiz e, daha hızlı oluyor. Çalışan arkadaşlarımızla beraber diyalog kurmamız daha rahat oluyor. Yani Trendyol'da çalıştığın zaman inanın bana kazancınız süper oluyor. E, Trendyol'un e, bana katkısı çok büyük oldu. Kazanç elde etmeme sebep oldu. Çevre edinmeme sebep oldu. Tanımadığım müşterilerim oldu. En azından ismimi duyurdu. İşimi düzgün yapıyorum. Yani kullandığım ürünler kalite. Ondan sonra hijyen, temiz. Onun dışında hijyen ve kalite diyorum. Gerçekten Trendyol'da çalışıyorum ya da bir şeyleri başaracağım dediğin halde önce güven. Sonra kendine saygı, ben bunu başarırım dediğim müddetçe Trendyol'la her yerle yolunu açarsınız diyorum. Ama önce kalite ve hijyen. Başkası değil.